Biraz sihir vakti ya. Çok sıkıldım, hadi başlayalım. Bu gördüğünüz kar küresi böyle renkli. Atmıyor ya.
Ben kart koydum anne.
Baksanıza ya, çok kötü. Belki havaya kaldırınca azıcık fokus pokus yapalım. Fokus fokus. Rakadabra. <gasps> Rengarenk oldu. Kar da püskürtüyor. Çok güzel. Acaba şimdi bunu nasıl kapatacağım? Gene mi böyle havaya yapacağım, sonra aşağı indirerek kapanıyor. Gene çalıştıracağım. Çok güzel. Biraz sihir vakti ama çok bunaldım.
Çok pahalı.
Bakın içinde bir kedi de var, bir kız da var. Acaba gene mi kapatalım? Ana kapandı. Bakın mavi. Aringadara Pufus. Arinkadabra. Abrinkadabra Pukusarin. Aringarangular. Eseringalari are you saying?
Anne küçük.
Bence bu kadar yeter bugünlük. Herkese sihirli öğlenler. Herkese sihirli günler. Hadi bay.